Biz burada farkındalık yaratmak istedik. Hem pati dostlarıyla beraber bir araya gelip buradaki yaşayan dostlarımızın durumlarını görmeleri için bizzat kendileri görsünler ve ona göre yorum yapsınlar diye. Hatta az önce bir hayvansever dostumuz geldi. Bize gerçekten hem ekibimize hem bize çok teşekkür etti. Şükrü Başkan'a oy verdim, oyun boşuna gitmemiş diye kendisi de burada dile getirdi.
Zayıflamışsın.
Biz şu anda en iyi belediyelerden biriyiz. Hem titiz bakan, hem hayvanlara önem veren. Zaten Nadir Başkanımız bu konuda çok vicdanlı bir kişi. Onu seviyoruz ve memnunuz yani belediyemizden. Güzel de çalışıyoruz Allah için.
Sokaktaki dostlarımızın işi zor. Aynen biz insanlar gibi yaşlıların işi çok zor. Biz o yaşlı dostlarımızı buraya alıp artık kendi kontrolümüz altında rahat, konforlu bir yaşam sürsünler diye onlara sahip çıkıyoruz.
Bu mu engelli?
Bir hayvan ambulansı yaptık. Şimdi bize çağrılar geliyor. Biz oradaki süreci hızlandırmak için ekibimize bir doktor, bir tekniker arkadaşımız olacak. Gidip yerine müdahale edecek. Yani buraya gelmesine gerek yoksa da Patili dostumuz kendi yaşam alanında kalmış olacak.
Evet, alkışlarınızla ambulansımız açılışı gerçekleşmiştir. Tüm pati dostlarımıza hayırlı olsun.
Burada bir kafesimiz var. Arkada sedyemiz var. Malzemelerimiz yukarıda olacak. Medikal eşyalarımızın hepsi burada olacak. Müdahalelerimiz burada yapılacak. Kısa bir süre içerisinde de hızlı bir şekilde rehabilitasyon merkezine getirecek. Asıl tedavisi burada devam edecek ama ilk müdahalesi burada yapılmış olacak. Sokak hayvanlarına çok daha iyi bir hizmet vermek için buradayız.
Çevir çevir.
Bir yıl içerisinde 346 tane burada dostumuzu sahiplendirdik. Zaten buradaki farkındalığın da amacı o. İnsanlar gelsin burada görsünler ve burada az önce de gördüğünüz köpeğimiz gibi çok güzel köpeklerimiz ve kedilerimiz var. Onları da sahiplendikçe biz de mutlu oluyoruz.
Kışa hazırlık yapıyoruz. Malum işte ormanda köpeklerimiz daha çok şeyde duruyorlar, dışarıda durdukları için onlar soğukta korunsun diye sponsorumuz Mavi Jeans bize destek oldu. Kedi kulübesi verdi. Bunları da İstinye Park tahtalarını verdi. Biz kendi bünyemizde bunları kulübe haline getirdik. Birkaç gün içerisinde de bunları ormana koyacağız. Artık onlar da soğukta korunmuş olacaklar. Yağmurda da ıslanmamış olacaklar.
Şimdi samimi olarak söylemek istiyorum. Burası çok kaliteli, nitelikli bir tesis rehabilitasyon merkezi. Ben daha önce de geldim. İyi karşılandım. Çalışanlar çok nitelikli, elit insanlar. İşlerine yüreklerini veriyorlar. Hayvanlarla gerçekten iletişim kurabiliyorlar, onları seviyorlar. Yani ben gördüğüm kadarıyla hayvanların konfor alanı çok yüksek. Çok memnunum, mutlu oluyorum. Şükrü Genç Başkanımıza da teşekkür ediyorum, tüm belediye çalışanlarımıza. Yani burada huzur var. Hayvanlar için refah var, güven var. Ne oluyor? Bu biz insanlardan yansıyor. Biz de mutlu oluyoruz.
Burası inanın o kadar kaliteli, o kadar bakımlı. Çocuklara o kadar bakım yapılıyor ki. Yani görmek, yaşamak lazım, sözle değil. Şükrü Genç olarak, Sarıyer Belediyesi olarak, Kısırkaya bakım evi olarak çocuklar için gerçekten çok mükemmel.
Bugün çok değerli bir dostumuz var. Sevgili eşleriyle beraber sevgili Fikret Kaya. Bu tesisin adı biliyorsunuz Safiye Kaya. Onun abisi ve sevgili eşleriyle onlar da buradalar bugün. Bu tür tesisler, bu tür etkinlikler bir sosyal sorumluluk projesi nezdinde bakılırsa çok daha verimli olmakta. Çok para harcamak gerekmiyor. Neyi ne zaman nereye harcayacağını bilmek lazım. Hijyene bakan arkadaşlar var. Sokaklardaki hayvanlara bakanlar var. Onları besleyenler var, yaralıları alıp getirenler var. Takip edenler var. Ailelere bilgilen verenler var. Çok yoğun bir çalışma temposu var. Bu da alın size çok büyük bir sosyal sorumluluğun en büyük göstergesi. Hadi gelin bu arkadaşları bir kuvvetlice alkışlayalım.
Bu sokak dostlarına bu kadar iyi bakılması, bu kadar buranın temiz ve hijyen bir ortamda olması o buradaki tüm çalışanların büyük bir emeği. Onun için ben hepsine kardeşimin adını burada olduğu için ben biraz onlar da burayı çok iyi tutarak, çok iyi geliştirerek yaşatmasından dolayı da ben minnet duyuyorum kendilerine. Teşekkür ediyorum.
Yeni yılda hepimizin daha tahammüllü, daha sabırlı, daha güçlü, daha birlikte olmamızı istiyorum. Hepimize bol patili, çok güzel, çok sağlıklı, daha aydınlık günler diliyorum. İnşallah birlikte daha güzellerini göreceğiz. Buradaki tüm hasta olan veya sahiplenmeyi bekleyen kedi ve köpeklerimiz için ziyaretlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.